Bu videoda global stil dosyasını oluşturma işlemlerini göstereceğim. Title dosyası içerisinde C S S kodları yazmıştık. Burada yazdığımız kodlar her seferinde eğer bir değişiklik yapmak istiyorsak başka dosyalarda da yazmamızı gerektirebilir. Aynı özelliği birden fazla dosyada yazmak istemiyorsak. Ayrıyeten yaptığımız değişiklikleri de her yazdığımız dosyada teker teker değiştirmek istemiyorsak bir tane global dosya tanımlayacağız. Oraya C S S kodlarını yazacağız ve Vue komponentleri, view'ları bu global C S S'ten C S S kodlarını alacak. Bunun için Assets klasörünü kullanabiliriz. Assets klasörüne geliyorum. Main nokta C S S dosyasını oluşturuyorum. Main nokta C S S dosyasında Google fontları kullanarak font importu gerçekleştirelim. Google Font yani fonts nokta google nokta com adresinden kullanmak istediğim fontu seçeceğim. Burada item fontunu seçiyorum. Tıkladım. Select this style diyerek seçiyorum. Import sekmesini tıklayarak kodun importlanmış halini getiriyorum. Main C S S içerisinde öncelikle bu fontu import diyorum. Ardından route'larımı tanımlamak isteyeceğim. İki nokta üst üste route diyorum. Route'larımı tanımlıyorum. Primary, secondary, success ve error route'larım olsun. Renk olarak belirleyeceğim. Primary için, e, turuncuya yakın bir renk. Secondary için açık maviye, success için mora yakın, e, koyu maviye, error için de kırmızı rengini kullanalım diyorum. Ardından body ve app class'ı için, app bu içerisinde kullandığımız temel div class'ı için C S S kodlarını yazalım. Şöyle hemen kopyala yapıştır diyelim. Body için font family belirlememiz lazım. Font family'yi de buradaki font family, e, kodundan oluşturabiliriz. Background'ı belirliyorum. Background'ımız secondary olsun. Yani açık bir mavi olsun. Body'nin background'ı, margin'de sıfır olsun. App içinde max width bin seksen piksel olsun. Margin sıfır auto olsun. Background'ı white olsun. Padding yirmi piksel. Border radius'u da on piksel şeklinde oluşsun.
Evet, main C S S'i oluşturduk. Şimdi bunu kullanabilmemiz lazım. Yani bir yerlerde import etmemiz lazım. İşte o bir yerler main nokta C S dosyası. Burada Vue paketlerinden create app getiriliyordu, çağrılıyordu. Create app metodu kullanarak app Vue app I D'li div içerisine aktarılıyor. Bizim ana komponentimiz yani app Vue. Ardından main J S içerisinde main C S S'i import etmemiz lazım. Import nokta slash diyorum. Assets klasörü içerisindeki main nokta C S S. Bunu import ettikten sonra artık uygulamamız main C S S'in stil kodlarını da aldı. Evet, bir önceki videomuzda H bir ve P'nin color'ını değiştireceğimizi söylemiştik. Şimdi onları da değiştirelim. Title'a geliyorum. Color H bir için color red demiştik. Burada var diyeceğiz. Parantezi açtık. Tire tire secondary diyeceğiz. P için de var tire tire primary yapalım. Evet, artık uygulamamız bir global stil dosyasıyla stil kodlarına erişiyor.